Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Denizli'deyiz. Denizli'de 3. Sanayi Bölgesi'ne geldik. 3. Sanayi'de Tane Pilav Evi'ne. Burası kızarmış tavuk yapıyor. Biliyorsunuz uzun zamandır videolarımda kızarmış tavuklar var ve sizler de yorumlar yapıyorsunuz. Neden kızarmış tavuklarda kanat yok? Hem o sorunun cevabını bulmak için geldik, hem de burası biraz tavuğu farklı servis yapıyor. Sizler de bu kızarmış tavuğu merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber Tane Pilav Evi'ne girelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tane Pilav Evi'ndeyiz. Tane Pilav Evi'nde Kıvanç'la birlikteyiz. Ellerine kollarına sağlık Kıvanç.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Valla şurada çok lezzetli bir tavuk görüyorum.
Evet.
Senin tavuğunun biraz diğer tavuklara göre bir farkları var.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Neler?
Öncelikle kanatlı olması.
Değil mi?
Normalde tavuklar kanatlı hayvanlardır ama genelde kullanılırken kanatları alınır.
Evet.
Grill makinelerinde pişirildiğinde biz müşteriye kanadıyla beraber ikram ediyoruz.
Arkadaşlar şu şekilde bakın kanatları. Bakın.
Bu şekilde sipariş verdiğinizde, yemeğe geldiğinizde kanatlarıyla birlikte veriyorlar. Genellikle kârı esasında kanatlarında.
Evet yani.
Neredeyse şöyle baktığınızda 4 parça burada, toplamda 4 parça kanadı rahatlıkla satabiliyorlar.
Evet, aynen.
Görebiliyoruz. Burada enteresan bir şey de gerisi de var arkadaşlar. Hani tavuğun derisiyle gerisi, bakın görüyorsunuz, gerisini de veriyor.
Evet.
Hani herhangi bir bölgesini kesip satmıyor.
Aynen.
Kıvancın özelliği de o. Ama başka bir özelliği var, pilavı. Öyle değil mi?
Tabii. Adından da <laughs> yola çıkarsak Tane Pilav Evi olarak.
Evet. Şimdi burada bir tane tepside tavuk görüyorsunuz. Kızarmış tavuk. Bakın bir farkı da kızarmış tavuktan, haşlanmış tavuktan pilavların servis edilmiyor.
Evet. Tabii ki yok. Haşlanmış tavuk kullanmıyoruz işletmemizde. Hepsi kızarmış tavuk. İster müşteriler böyle tepsi olarak aldığında kızarmış tavuk veriyor.
Evet.
İsterse bunları tifterek pilavın üstünde istediğinde yine aynı kızarmış tavuktan parçalayarak veriyoruz.
Valla bu böyle duruyor. Hani biz bunun üzerine çok konuşacağız ama ben yemeği de seviyorum. Bunun üzerine konuşacağız. Şimdi yiyelim. Bir taraftan buyur.
Tabii. Özelliği biraz da aslında elle yenmesi.
Elle yiyeceğiz. Nasıl? Pilavı şu şekilde mi yiyeceğiz?
Eski Kemal Sunal'ın işte eski filmlerde olduğu gibi parçalarını alacağız.
Aa bak. Buna bayılırım.
İşte hangisini almak istiyorsak biraz hani öyle yemek daha güzel, daha keyifli.
Tamam. Tamam. Pilav özellikle.
Pilavımız da şöyle bu şekilde.
Tamam. Ben de pilavdan alayım. Nohutlu bir pilav.
Şehriyeli, nohutlu, tereyağlı.
Evet. Tereyağlı. Tereyağlı yapıyorsun.
Tabii. Babadağ tereyağı vardır meşhur. Genelde onu kullanıyorum.
Yine bölgenin tereyağı.
Dövme tereyağı. Tabii aynen.
Peki tavuk nereden?
Lezita'nın Ala serisi dediğimiz bir serisi. Poşette geliyor. 1300 gram ve üzeri genelde kullanıyorum. Daha lezzetli, hem grillde dağılmayan, bu tarz tepsiye geldiğinde veya parçalandığımızda da lezzeti güzel olan bir tavuk. Dıkız değil. Genelde tavuklar biraz böyle Denizli tabiriyle dıkız denir.
Tabii.
Bu daha hani güzel. Deneyerek tabii bu noktaya vardım. Birçok tavuk denedim. Lezita'nın bu Ala serisinde karar kıldım. Yaklaşık 1,5 yıldır da hep standart aynı tavuğu kullanıyorum.
Normalde kızarmış tavuk olarak da satmıyorsun değil mi?
Satıyorum. İsteyen müşterilerim sanayi bölgesi olduğumuz için buralarda fazla tavuk satan yer yok.
Ha, satıyorsun.
Müşterilerimiz var devamlı gelen. Bir tane iki tane tavuk alıyorlar. Hep beraber oturup sanayide ortaya koyuyorlar. Biraz da pilav alıyorlar. İşte yanında biraz garnitür veriyoruz. Oturup yiyebiliyorlar.
Zaten bundan esinlendin galiba bu tepsiyi de, değil mi?
Tabii tabii evet. Aynen. Aslında ben Ürdün'de görmüştüm. Bunun hani daha geçmişine bakarsak yıllar önce Ürdün'e gitmiştim.
Amman şehrinde. Orada çok meşhur pilavcılar. Tabi orada tam tersi tavuk altta, pilav üstte. Ben Türkiye'ye biraz hani Denizli'ye uyarlayaraktan birazcık bu şekilde getirdim.
Ürdün nereden çıktı?
Daha önceki Avrupa Birliği projeleri yapıyordum ben. O yüzden yurt dışı seyahatlerimden birinde Ürdün'deydim. Bir 15-20 gün kaldım. Oradaki arkadaşlarımız bizi meşhur yerlerine götürdüler. Zaten her sokak başında bir pilavcı var ama orada tabii dükkan olarak var. Genelde onların porsiyonları da şu ama bir kişilik.
Tek kişilik.
Pilav, yani tavuk da altında oluyor. Pilav üstüne kapatıyorlar. İşte birinden balık çıkıyor, pilavın birinden koyun eti, birinden dana eti.
Sürpriz yani pilav.
Hangisinden isterseniz. Bir de renkli pilavlar.
Ben Denizli'de de o bahsettiğin renkli pilavlardan yemiştim.
Evet.
Biliyorsun İranlılar var.
Evet.
İranlılar da basmati pirincinden tabii safranlı çeşitli pilavlar yapıyorlar.
Safranla.
Ben yaklaşık bir yıldır da basmati pirinci tüketiyorum.
Evet.
Neden tüketiyorum? Şeyden dolayı glisemik indeksi düşük.
Evet.
Ama bu pilavı tüketmiyor muyum? Tüketiyorum.
Evet.
Hani belki de yapımızdan dolayı daha böyle doyacağız.
Hı hı hı.
En iyi doyurucu pilavlardan birisi bunlar.
Evet, aynen.
Ötekisi daha çok karın tokluğu yapsın diye yediğimiz bir ürün. Buyur, beraber yiyelim, konuşalım.
Evet, yaptığımız pilavdan yiyelim.
Çok az bulyon var değil mi?
Evet.
Fazla bir şey yok. Ayarlı bir bulyon.
Tavuk suyu kullanamıyorum. Çünkü onun da denemelerini yaptım. Ürünü hemen tüketmek gerekiyor. Yani bir saat içinde tavuk bulyon ya da tavuk suyu ya da et suyu kullandığımda bazı vatandaşlarımız hani sevmiyor bazıları, tercih etmiyorlar direkt kokusundan dolayı. O yüzden bulyon biraz daha hafif düşüyor.
Hoş da bir lezzeti var.
Hı.
Sos sürüyor musun tavuğa?
Hayır.
Herhangi bir işlem yok.
Hiçbir işlem. Poşetinden çıkarıp direkt temiz vaziyette geliyor zaten tavuklar. Direkt grill makinesine takıyorum.
Valla ben ilk önce sos var zannettim.
Hı.
Arkadaşlar gerçekten güzel. Hani bu arada da Kıvanç çok açık birisi. Ben şu markayı kullanıyorum, şu markanın şu ürününü.
Evet.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Hani bazı yerlere gidersiniz, size aldığı yeri bile söylemez. Ticari sır der. Saygı duyarım ona da. Ama burada açık bir Denizli marka.
Yani aynen öyle. Biz hani ulusal bir marka değiliz ya da buradan hani yaptığımız küçük bir işletme. Zevk alarak yapıyoruz. Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Gelen eş dost akrabayı ağırlıyoruz.
Değil mi?
Sanayideki esnaflarımız geliyor, alışveriş yapıyor. Yukarılardan, Çınar'dan, Çamlık'tan gelen müşterilerimiz var. Paket servisimiz var. O şekilde devam ediyoruz. Nasıl tavuğun lezzeti?
Çok harika. Hatta ben şey düşündüm.
Evimde de aynı markanın aynı paketinden alıp pişirmeyi, hatta geri dönüş yapacağım.
Hı hı. Ben tavsiye ediyorum. Hı hı.
Hani ben şöyle yaptım, tadı böyleydi. Belki onun soslu denemek istiyorum.
O da bunda birazcık kendinin ailenin özelliğinde biraz kendinden soslu ama tavuğu aldığınızda elinize o sosu görmüyorsunuz.
Anladım. Hı. Arkadaşlar gerçekten tavuk lezzetli. Ama buraya sadece tavuk yemeye gelmedik. Pilav da yiyoruz bir taraftan.
Evet.
Garnitürler tabii ayrı ayrı genellikle koyarlar. Tabii biz pilavla birlikte alınca da ayrı bir lezzeti olmuş. Mısır nereden geldi? Ben daha önce pek mısır görmedim.
Aslında özel bir nedeni yok. Benim için en önemli bu tabağı oluştururken ki renk uyumuydu. O da daha önceki yaptığım işte düğün salonu işletmesi yaptım.
Düğün.
Düğün salonu, bir 6 yıllık düğün salonu geçmişim var. Oradaki ustamız Süleyman ustamız vardı. Tabak hazırladığımız zaman ordör tabağı biraz mesleğin başlangıcını aslında düğün salonunda başladı. Mutfağında. Renk uyumu çok önemlidir. Yani hani yemekte. Ben biraz turuncuyu havucu koydum. İşte yeşillik zaten olmazsa olmazı turşu pilavın.
Tabii.
Salatalık domates mevsimine göre kullanıyoruz. Baktım burada bir renk uyumu bir şeylerin patlaması lazım. Sarı olarak burada mısırı ekledim.
Şöyle arkadaşlar.
İnsanlar yemeden önce gözlerini doyurmak asıl amacımız.
Şöyle bir tabağın fiyatını söylemeden önce.
Hı hı.
Ben burada bir ketçap görüyorum.
Evet.
Bu ketçap niçin var?
İşte aslında pilavın Denizli'ye gelişinden önceki süreç İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde çok daha yaygındı. 15-20 yıllık bir süreci var.
Aynen.
Denizli'ye daha yeni yeni gelmeye başladı.
Pilav alışkanlığı vardı.
Evet,
Yollarda yiyorlardı ama bu tür kapalı alanlarda yeni yeni.
evet, evet işletmelerde evet. Yeni. Aynen öyle. Biraz da İstanbul'dan ve büyük şehirlerden kalma bir alışkanlık. Ben tercih etmiyorum. Ben kişisel olarak fikrimi sorarsanız ben pilavın tadını bozduğunu düşünüyorum. Ama tavuk için aynı şeyi söyleyemem.
Evet. Daha mı güzel oluyor?
Tavukta evet lezzet katıyor. Tavukta hani kullanılabilir. Ama pilavın üstüne koymak bence hani pilavın o alttan vuran tereyağı işte o pilavın lezzetlerini bence götürdüğünü düşünüyorum.
Doğru. O zaman şöyle yapalım. Bu ketçaptan bir kanata dökelim.
Tabii.
Biliyorsun bu acılı mı? Acılı değil. Acılısını acılı kanatlar yapıyorlar.
Hı hı hı. Açık değil.
Açık değil. Böyle başımıza ilginç şeyler geliyor arkadaşlar. Bize sürpriz yapıyorlar. Bunu da açalım. Evet. İyi bir sürpriz oldu benim için de.
Evet.
Evet, açılış, kutu açılışımızı da gördünüz.
Aynen.
Evet.
Böyle bir güzel kanatlı salçaladık, ketçapladık. Şu şekilde değil mi?
Aynen.
Bu acı olursa tabii
Acımız da var. İsteyen müşterilerimiz oluyor.
acı da var.
Yine acı sosumuz da var.
Acı olarak da zaten biliyorsun bu acı olanlar özellikle acılı kanatlar var.
Ondan da veriyoruz tabii. Hı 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 hı. Evet.
Onun için sıraya geçenler bile oluyor. Evet. Şöyle söyleyeyim. Biraz tuz oranı olduğu için tavuk da ben şey yapamadım.
Fazla.
Ama acılı bir sos olsaydı farklı olabilirdi.
Hı hı hı.
Ama güzel.
Pilavın üstüne koyduğumuzda hem pilavı soğutuyor hem de alttan gelen lezzetleri almamıza engel oluyor aslında ketçap.
Doğru.
Ama tavuk için yani aynı şeyi söyleyemem. Tavuk da lezzetli.
Vallahi. Şimdi ben Kıvanç sana bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Böyle bir tavuk. Yani şu şekilde tavuğun fiyatını sormadan önce. Porsiyon fiyatı ne kadar? Standart.
Standart tavuklu pilavımız bizim burada 16 lira.
16 lira.
Evet.
Peki kaç gram tavuk geliyor?
Yaklaşık 350-300 gram civarında pilavımız var. Yaklaşık 150-170 gram civarında da tavuk koyuyoruz üstüne.
Yine kızarmış tavuk.
Yanında yine garnitürler. Tabii tabii aynen.
Onu da belirtelim hani.
Bizde haşlama tavuk yok. Hepsi kızarmış tavuk.
Tamam. Didiklenme iri mi yapıyor?
Tabii tabii aynı bizde küçük böyle tiftik dediğimiz şekilde değil de daha hani elimize gelir şekilde. Çok özenli değil, daha özensiz büyük parçalar şeklinde koyuyoruz.
Anam babam usulü diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki bunun fiyatı ne kadar? Yarım tavuk, yani bütün tavuk ve burada iki kişilik bir şey var.
Bütün tavuk. Aha. Evet.
Pilav garnitürleriyle ne kadar?
Hı hı. Bu şekilde iki kişilik 50 lira.
50 lira.
Hı hı, evet.
Peki bu 4 kişilik olursa ne kadara geliyor?
Yani burada 4 kişilik olursa ürün artıyor. Tepsi büyüklüğü artıyor.
Tavuk yine çoğalıyor mu? Yoksa tek...
Tavuğu isterseniz hani tek de yiyebilirsiniz. Tavuk adet fiyatımız 25 lira.
Gerisi pilav ve garnitürlere.
Aynen. Aynen öyle. 25 lira daha ekliyoruz üstüne. 75 lira civarında oluyor. Paket servisinde de 100 civarında.
Ne kadar çok kişi olursa esasında o kadar hem ucuza geliyor hem daha keyifli.
Aynen öyle. Aynen öyle. 4 kişi gelip 4 arkadaşla oturup bir tavuk da yiyebilirler. 2 tavuk da ekleyebilirler. Pilav miktarını bitince Tekrar ilave isteyebilirler.
Anladım.
Soğumadan veririz.
Güzel. Peki buranın adresi nasıl? Nasıl gelecekler?
Sümer Mahallesi 3. Sanayi girişinde burası. Genç Orman Ürünlerinin tam karşısına denk geliyor. 3. Sanayinin girişinde işletmemiz.
Anladım. Arkadaşlar bakın kızarmış tavuktan güzel bir pilav yapmış. Yani genellikle karşımıza haşlanmış çıkarken çok lezzetli bir, bakın halen suyu içinde olan bir kızarmış tavuk sunuyor. Kurumuş da değil. Hani aklınıza öyle bir şey gelmesin. Bütün tavuk istediğinizde kanatları az evvel yedik.
Evet.
Kanatları da var. Gerisi de var. Hani gerisini seven arkadaşlar için söylüyorum. Lezzetli bir tavuk. Tane Pilav evinde böyle bir sunum yapıyorlar. Her şey için teşekkürler tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Herkese Denizli'den selamlar. Baya suluymuş.